Mezitli Belediyesi Halkla İlişkiler Müdürlüğü bünyesinde özel bir masa oluşturan Başkan Neşet Tarhan, evini kiraya verebilecek vatandaşları ve kiralık ev arayan üniversite öğrencilerini bir araya getirecek. Aynı zamanda evinde öğrenci barındırabilecek durumda olan vatandaşlarla da irtibata geçilerek bu konuda bir farkındalık oluşturulacak. Pandemi koşulları ve yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle özellikle eğitim alanında büyük sıkıntılar yaşandığına dikkat çeken Başkan Tarhan, uzun bir aradan sonra eğitime başlayacak olan üniversitelilerin bu kez de yurt sorunu nedeniyle geleceklerini tehlikeye atmalarına izin vermeyeceklerini söyledi. Üniversitelerin yeniden eğitime dönmeye başladığı günlerde çok büyük bir yurt sorunu olduğunun da ortaya çıktığını belirten Tarhan, biz bir havuzda talepleri toplayacağız ve uygun olanları bir araya getirerek barınma sorununu çözmeye çalışacağız dedi. Yaşanan yurt sorunuyla ilgili çözüm önerileri de sıralayan Başkan Tarhan, özellikle Mezitli'de atıl durumda çürümeye terk edilmiş İçişleri Bakanlığı eğitim tesisleri küçük dokunuşlarla çağdaş bir yurt kompleksine dönüştürülebilir. Diğer taraftan hayırseverlere belediyemizce sağlanacak kolaylıklarla özellikle yurt yapımı desteğini amaçladık. Belediyemizle yurt yapılabilmesi için yer gösterme, kaynak sağlama gibi işbirlikleri yapılabilir. Öğrencilerimiz yirmi birinci yüzyılda böylesi basit hamlelerle çözülebilecek bir sorunla baş başa bırakılarak bir ülkenin geleceğini tehlikeye atmamalıyız şeklinde konuştu.